Depremzede kardeşlerimizi unutmayın. Deprem oldu bitti, olay kapandı gibi değil. Evet, devletimiz orada tam saha çalışıyor, tam kapasite. Hayır kurumları, Müslümanlar orada tam çalışıyorlar. İmtihan bitmedi. Onların imtihanı orada, bizim de imtihanımız burada. Depremzede kardeşlerimizi bu iş tamamen bitene kadar. Ne zaman bitecek? Kendi konutlarına yerleşene kadar. Aslında kıyamete kadar bitmeyecek. Bizim için onlar evine girince içimiz belki rahatlayacak ama onlar toprağa bıraktığı canlarını hiçbir zaman unutamayacaklar. Torunlarını, çocuklarını, eşlerini, annelerini, babalarını, yeğenlerini. O bölgede her bir evde en az 5-10 tane cenaze var sülalede. 5-10 tane. Unutmayacağız. O bölgeyi yalnız bırakmayacağız. Devletinize destek olun. Milletinize destek olun. Çok büyük bir acı yaşadık. Çok büyük bir imtihan yaşıyoruz. Bitmedi. İmtihan devam ediyor. Sallandı bitti yok. İmtihan devam ediyor. İnsanların başına gelenler sadece başına gelen kişinin imtihanı değildir. Etrafındaki insanların da imtihanıdır. Bizim de imtihanımız onlara kol kanat germek, birlik olduğumuzu, beraber olduğumuzu, onların yanında olduğumuzu göstermek. O bölgenin çok duaya, çok desteğe ihtiyacı var. Allah devletimize, milletimize güç versin.